İlginç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bizim şeyi biliyorsunuz, bilen bayanı biliyorsunuz Derya. O bir tane böyle bir dönen bir video varmış, tamam mı? Şeylerde. E, internette dönen bir video var. Bir adam çocuğu taciz ediyor. Gördünüz mü onu? Yani orada işte Afgan mafkan yazmışlar. Nereli olduğunu bilmiyorum ben. Nereli olduğu da çok önemli değil benim, benim için yani. Ciddi herkesin içinde. Zaten yazı olarak da şey yazmışlar. Yani herkesin içinde bunu yapan kendi arasında neler yapıyor. Yani kanka. Şey yapıyor ya. Yani herkesin oturduğu bir yerde pantolonun içine elini, arkadan böyle pantolonun içine elini sokuyor falan kızın. Altta şey yazmışlar. Aileden biri olması lazım. İşte tanıdık birisi olması lazım. Tanıdık birisi olmasa bu kadar güvenmez kız. Çok büyük ihtimalle. Çünkü kaçar vesaire. Şöyle oluyor. E, o yaştan böyle şeylerin normal olduğunu aşılıyorlar. O yaştan böyle şeylerin normal olduğunu aşılıyorlar. Böyle çok olay gördük. Böyle çok olay gördük. Belki anlatmışımdır. Bir tane de öyle YouTuber kız var mesela. Amerikalı. O da onda mesela öldürmüş e, taciz eden adam. Ama kızın YouTube kanalı duruyor hala maalesef. Hatta o adamla konuşmaları falan duruyor. Yani işin şu darklığı aslında benim çok ilgimi çekiyor. İşin şu darklığı benim çok ilgimi çekiyor. YouTube'un ilginç yanlarından bir tanesi yani. O videolar duruyor çünkü. Yani bizim filmimiz de işte şu dark konuları işleyecek abi. Bu dark konuları işleyecek. Neyse, Derya bunu paylaşıyor. Bundan dolayı çocuk ve işte cinsellik içeren bir video paylaştığınız için size ihtar verdik diyorlar. İhtar veriyorlar. Ve mesela canlı yayın yapmasını yasaklıyorlar. Kısıtlama getiriyorlar kanalına. Bunu şimdi nasıl çözeceğiz? Yani bu adamları ifşa etmeyeceksek, bu adamları bu şekilde ifşa etmeyeceksek bu olayı nasıl çözeceğiz? Derya'nın söylediğine göre yandaş bazı insanlar raporlamış. Ben bunu çok net bir şekilde görüyorum. Yani bak Facebook'ta da bu mallığı yapıyor. Instagram zaten o da Zuckerberg'in. Instagram'da, Facebook'ta ikisi de Zuckerberg'in zaten. Böyle malca ihtarlar, böyle malca kısıtlamalar çok oluyor gerçekten. Anlayamıyorsun bile diyorum ya, Facebook'ta nasıldı ya, bir fotoğraf mı vardı, ne vardı, zengin dullar falan yazdım diye. Ben Facebook'u bıraktıktan aylar sonra bana mail geldi. Geçici olarak engellendi sayfanız diye. Lan ben girmiyorum zaten. Neymiş abi, birkaç ay önce zengin dullar falan yazmışım, jigololuk yapmışım ben. Bu kadar zeka özürlüsün sen. Bu kadar malsın yani. Sen onu görüyorsun ve diyorsun ki aa jigolo şey zengin dullar falan yazdı bu. Bu adam jigolo kesin. Sen bu kadar beyinsizsin işte. Harbiden bu kadar salaksın. Senin yapay zekan da, senin doğal zekan da, senin bütün zekanı. Şikayet ediyorlar. İşte diyorum ya, şikayet ediyorlar. Şikayet ediyorlar abi. Yeşil Nasim diye Azerbaycan bir kadın YouTuber vardı. YouTube kartını tarayıp sonra intihar etmişti. Evet. Ama kimse ölmedi, sadece kendisi öldü.
O kadar çok böyle şey var ki. Çok fazla var. O tür. Bu da öyle ayrı bir salaklık yani. E o zaman bunları paylaşmayacaksan, çünkü video gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani biz şu e, kedi muhabbetini konuştuk ya. Kediyi öldüren adam mesela. Neden bu kadar insan toplandı? Neden bu kadar ünlü oldu? Neden? Videosu olduğu için. Kesinlikle. Daha yeni arkadaşlar konuştuk ya, parkta kadını öldürüyor. Videosu var mıydı? Benim bildiğim kadarıyla yok. Belki de vardır mobesesi falan da ben yok diye biliyorum. Videosu olsa onda da millet çıldırırdı. Hani gerçekten neden bunda mesela bunun cinayetinin davasına o kadar kişi gitmeyecek? Bak, o kadar kişi gitmeyecek gerçekten. Neden? Birkaç sebebi var tabii. Bir tanesi şey, e, hayvan dernekleri organize oldu. Tamam, eyvallah, katılıyoruz. Organize olmaları da güzel bir şey. Ama bunu kullanan insanlar da var. Onun farkındasınız tabii ki. Hatta bunu tekel haline getirmeye çalışan insanlar da var. Ben o kadar iyi biliyordum ki abi, bunu şey diyeceklerini, işte biz yapacağız. Biz koruyacağız onu. Başkası yapmasın. Bu işi bile tekel haline getirmeye çalışacaklarını. O sebepten dolayı. Ee, bunun bir videosu olsaydı o zaman insanlar çıldırırdı bak. O zaman insan. Çünkü bak öyle şeyler oluyor ki aslında arkadaşlar. Küçük kızlara tecavüzler bilmem ne ama ifadede şey diyor adam mesela, işte düğündeydik. İşte küçük kız dedi harbiden sekiz yaşında falan böyle yedi sekiz yaşında. Düğündeydik işte o eve girmişti, ben de eve girdim. Ondan sonra o işi hallettim, ondan sonra böyle anlatıyor. O işi yaptım, ondan sonra çıktım falan. Şimdi o işi yaptım dediği işin videosu olduğunu düşünün arkadaşlar. İşte o zaman gündeme bomba gibi düşerdi. O zaman Twitter Twitter patlardı, yıkılırdı. O e, adamın, o kızın pantolonun elini, şey, pantolonun içine elini sokması küçük bir olay gibi gözükebilir. Çok daha büyük olaylar var ama önemli bir şey video olması. Video olması önemli bir şey. Tabii herkes şey yazmış. Neden o adama saldırmadın? Videoyu çekeceğine bilmem ne falan. Yani çeken kişi belki kadındı, belki bir şeydi. Bir de şey de var biliyor musunuz arkadaşlar? Bak insan gerçekten kitleniyor. Kitlendiğin zaman acaba bir şey mi falan dediğin zaman videoyu almak daha garanti. Çünkü bakıyorsun ne yapıyor bunlar? Normal mi oturuyor? Ne yapıyorlar? Gerçekten ilginç. Yani o sırada tabii dövse de olur, saldırsa da olur adama. Ama yani sadece çekmesi de çok olağan dışı bir şey değil. Gerçekten kitlenmiş de olabilir yani. Ne yapıyor bunlar falan diye. Belki sonradan kontrol etti, baktı. Aa, evet dedi, böyle bir şey var. Ben de bazen görüyorum. Bir dakika lan ne oluyor falan diyorum şu an. Semih Öztürk, taciz ve tecavüz olayları gerçekten çok yüksek seviye. Tabii öyle canım. Şey deyip duruyor, duruyorlar ya. Batı'nın medeniyeti deyip duruyorsunuz. Ama Batı'da daha çok tecavüz vakası var. Bizde daha... Sence neden? Abi utanmadan birisi şey demiş ya. Kadın tacizi vakası işte doğu illerinde daha az var. Kayda geçiyor. Büyük şehirlerde daha çok kayda geçiyor. Demek ki büyük şehirler daha ahlaksız. Onlar da batıda yani batı ülkelerinde, şehirlerinde değil, batı ülkelerinde öyle şeyler oluyor ki mesela. Oluyor harbiden.
O diğer uç. Mesela kampüste full alkol serbest. Full alkol kullanıyorsun. Her şey oluyor kampüsün içinde. Ama ondan sonra şu oluyor. Kadın diyor ki, ve bu çok yaşanan bir olay bu arada. Kız diyor ki, kadın diyor ki öğrenci, ben diyor içkiliydim, ne yaptığımı bilmiyordum. İçkili olduğum için benimle birlikte oldu, bu tecavüz diyor. Gidiyor şikayet ediyor tecavüz diye. Bu var ki bence okul kampüsünün içine içki içmeyin amına koyayım yani. O kadarını da yapmayın ya. Yani yap, öl, ölmezsiniz yani. Okul kampüsünün içine alkol içmezseniz ölmezsiniz. Neyse, neyse. Uf yobaz Efe Aydal. Uf. Neyse abi. Öteki tarafa geliyorsun. Öteki tarafta kadının itiraz etme hakkı yok ki zaten. O yüzden onu tartışıyorlar ya lan, eski zamanlar işte dinde falan tecavüz serbest mi değil mi falan. Öyle bir konsept mi var? Ne demek izin vermiyor? Cariye ne demek izin vermiyor? Nasıl yani? Cariye ne... Hani şey gibi inek sağmak istiyorsun, inek inekten izin alıyorsun gibi düşünüyorlar yani. Nasıl ya? Kaptan Mari tıpkı İran'ın bizde hiç gay yok demesi. Aynen aynen öyle. Aynen. Cariyeyi taciz etti mesela. Düşünsene öyle bir noktadasın ki senin şu kadar kadının var, arkadaşın şu kadar kadını var, öteki arkadaşın şu kadar kadını var. Böyle bir noktadasın zaten. Tecavüz şöyle oluyor. Başkasının kadınına yaptığın zaman. Zaten onda da gene şey değil. Onun rızası var mı yok mu o da önemli değil. Sen başkasının kadınıyla yaptığın zaman rızası olup olmaması da önemli değil. Aziz, anneannemin kardeşini tecavüzcüsü ile evlendirmişler. Çok normal bir şey bu. Onun da kanunu çıkıyor ya işte. Diyanet dava açmıştı o yüzden bana. O yüzden bana Diyanet dava açmıştı. Yanlış olmasın. Onda mıydı ya? Onda galiba Diyanet, Diyanet birkaç şeyden dava açtı bana. Onlardan bir tanesi de oydu galiba. Evet. Tecavüz ediyor. Ödül olarak evlendiriyorlar abi adamla. Resmen şey işte abi, onlar da çünkü kadın değeri o kadar. Bazı insanlarda kadın değeri o kadar. Onlar için gayet normal bir şey. Neden gayet normal? Çünkü şey, bozdun evleneceksin. Hani sen bir dükkana girersin. Dükkanda böyle bir şeyle oynarken bozarsın, alacaksın artık. Bozdun alacaksın kanka. O muhabbet yani. Gelecekte uçan araba olacak mı arkadaşlar? Metin Çinçin helikopter var ya abi, yaparsan olur abi. Çok ilginç. Jetgiller'de Jetgiller'in introsu aklıma geldi. Ona benzer bir video görmüştüm de. Jetgiller'in introsunda bunlar böyle farklı farklı gezegenlere, asteroidlere falan gidiyor. Bir asteroide gidiyor mesela uzay gemisinin içinde. Orada bir tane şey var, okul var. O okula bir kızını bırakıyor. Başka bir asteroide gidiyor. O okula e, şeyi bırakıyor. Oğlunu bırakıyor. En sonunda da şeye gidiyor. Shopping mall asteroidine gidiyor. Veya işte artık neyse yani o uydu mudur nedir? Oraya da karısını bırakıyor. Bütün bu teknolojilerin hepsi var ama para hala da kağıt para. Şeyi düşündüm. Çok ilginç değil mi bak? Her şeyden önce seksenlerde seyrediyorduk biz bu çizgi filmi.
seksenlerde hepsini düşünmüşler. Her şeyi düşünmüşler abi. Bir tek şeyi düşünememişler. Yani uzay gemisi, yapay zeka robotlar var. Robotlarla bayağı normal insan gibi konuşuyorsun. Yani şimdiki yapay zeka gibi neredeyse yani. O zamandan beri hayal etmişlerdi. Ama para kağıt hala. Sonra şeyi düşündüm. Dijital para yapamamaları normaldir. Belki hani bir e, bağlantı internet sistemi yoktur diye düşündüm ama o da çok saçma. Çünkü öyle bir hayatları varsa bir çocuğunu bir okula bırakıyor, bir asteroide, bir kızını işte şeye bırakıyor. İlla ki bir iletişimleri olmak zorunda yani. Bir ağ olmak zorunda. Böyle bir ağ olmak zorunda. Bu ağ, bu aralar o zamanlar internet ya hiç yoktu ya da çok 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 e, ilkeldi seksenlerde. İnternetten sonra çok şey değişti tabii. O yüzden bence dijital para illaki olmak zorunda. Yani o noktaya gelindiği zaman kart mart hiçbir şey, telefon telefon da bile değil. Retinayla ya da parmak iziyle. Parmak iziyle ya da retinayla. Belki şunu düşündük, hani o zamanlar farklı yerler, işte tek bir şey olmadığı için bağlantı belki çok iyi değildir. Uzay olduğu için falan. O çok saçma geldi ama. Bir ikincisi de abi uzay olduğu için dolar mı kullanıyorlar hala? Kağıt para bir de yani, kağıt. Değerli taş olsa, hani takas için değerli taş olsa onu bile anlarım yani. Oradan işte düşündüm. Uçan arabalar bence olmaz. Şu olur, hatta oldu. Drone türü taksiler. Onlar var. Aradaki fark ne? Sayı olarak çok az olmaları ve özel operatörler götürüyor. Şey değil. Bir insanın kendi taksisi değil yani. Bir insanın kendi uçan arabası değil. Uçan drone değil. O noktaya gelinir mi acaba? Çok ilginç. Çok ilginç bir şey. Çünkü şunu düşünün arkadaşlar. Şimdi drone türü uçan taksiler var. Çıktı. Tamam. Zaten yani günün birine çıkacağı belliydi. Peki e, bunun mesela çok zenginsin, sana özel olarak verirlerse, verdiler. İniş noktaları olacak değil mi? İniş noktalarına ineceksin. Nasıl kaza olmaz ki yani? Nasıl kaza olmaz acaba? Çünkü mesela pilot olmak için bile ne kadar veya helikopter pilotu olmak için bile ne kadar fazla eğitim alman lazım. Normal ehliyet gibi veremezsin bunu. Sıkıntı orada. Olur mu olamaz mı acaba? Uçan araba. Uçan araba dedim. Mesela bugün drone var. Uçan drone. Bu mesela kişisel, insanların uçan drone'u olabilir mi? Benim aklıma şu geliyor. Çok zengin ve çok iyi eğitimli insanlarda belki. Çok zengin ve çok iyi eğitimli insanlarda. İyi eğitim derken şunu kastediyorum. Bu e, drone operatörlüğü eğitimini alacaklar. Ve ehliyet kadar kolay olmayacak. Ve mesela en ufak bir e, şeye uymazlarsa hemen ehliyet ceza yiyecekler. En ufak bir sıkıntıda ceza yiyecekler. Çünkü şeyi düşünseniz arkadaşlar, Jetgiller'deki gibi ya da Star Wars'daki gibi uçan arabalar olsa bizde direkt şey yaparlar, drift atarlar yani. O zaman şeyden de kurtulamazsın. Üst mesela bina şeysin, yüksek binadasın. Orada da kurtuluşun yok. Adam drift atmaya çalışırken senin evinin içine giriyor yani. Orada bile arabadan kurtuluşun yok abi. Sonuç itibariyle Bence o kadar sayısı olamaz olsa bile. Çok pahalı bir şey. Çok fazla eğitim isteyen bir şey ve sayı olarak az olur bence. Nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Harbiden tıkır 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 bir sürü böyle uçan araba olacak mı? Sanmıyorum. İnsanlar o kadar bilinçli olacak mı? O kadar eğitim alacak mı? Belki mesela çok fazla bilinçli, işte parası olan eğitimli insanların olduğu bazı ülkelerde böyle bir şey olabilir mi? Herkes ama böyle nokta atışı kurallara uyması lazım. Hava trafiği vesaire. Çok ilginç olabilir. Ama işte toplu taşıma sorununu o çözmez. Toplu taşıma sorununu o çözmez. Ne çözer abi biliyor musunuz? Şimdi monorail falan muhabbeti yapıyorlar ya. İzmir'e <laughs> İzmir'e bile monorail mı demiş birisi. Ama C H P değil galiba. Ya A K P ya başkası. Monorail demişler ya. Aslında monorail harbiden birçok şeyi çözer. Monorail şu oluyor. Yüksekte mesela şey burası ya. Şehir burası. Yüksekte mesela şu çıkıyor. Çıktıktan sonra buradan yüksekten gidiyor. Nereye gidecekse yüksekten gidiyor abi. Şeyle mesela yürüyen merdiven, eyvah eyvah. Bizim Tunç Soyer başta olursa o yürüyen merdivenler bozuk olur kesin. Eyvah yandık. Monorail'a biz oraya kadar biz yürüyerek çıkmamız gerekir abi. Sırtında çantayla. Yandın. Bizde şöyle bir şey. Aslında bizim şey kötü değil. Ulaşım çok kötü değil. Ama şöyle bir saçmalık var. Tramvay araba yolundan geçiyor. Tramvay araba yolundan geçtiği için sürekli işte trafik kazası oluyor. Ve o yolun herhangi bir yerinde trafik kazası olduğu zaman kalıyorsun. Ve tahmin edeceğin üzere sürekli trafik kazası oluyor. Mutlaka bir şeyler oluyor yani. Ya da belli saatlerde çok trafik oluyor. Tramvay trafikte bekliyor. Facepalm emoji. Facepalm emoji abi. Ben başka şehirde görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Trafiğe takılan tramvay. Ben görmedim hiç. Var mı böyle bir şey ya? Trafiğe takılan tramvay. Eskişehir var mıymış? Kaptan Mari. Adı Metrobüs. Metrobüs biliyor musun? Metrobüs çok mantıklı bir şey aslında ha. Ciddiyim. Metrobüsü A K P'liler çıkarttı galiba. Mantık olarak gerçekten mantıklı. Bak gerçekten mantıklı. Keşke tramvay yerine tramvay büs olsaymış. Ciddiyim. Keşke tramvay yerine tramvay büs olsaymış yani. Polonya'da trafiğin içindeydi, takılıyordu bazen. Kaza bile yapıyorlardı. Metrobüs çıktığı zaman çok dalga geçmişlerdi abi. Ama mantık olarak bence iyi. Çünkü sadece ona ait bir yol. Olması gereken bu işte. Olması gereken bu. Sadece ona ait bir yol. İsterse normal düz otobüs olsun ama sadece ona ait bir yol. Bir. İkincisi de duraklar da büyük büyük. Böyle şey duraklar değil. Normal otobüs durağı gibi değil de uzak uzak yani duraklar. Metro durağı falan gibi yani. Çok iyi değil mi? Bence mantıklı yani. Bence çok iyi. Düşünün arkadaşlar. Mesela metrobüs veya tramvay büs gibi İzmir'in bayağı bir kat eder. İzmir'de bayağı bir yol kat eder. Şey sokulamayacak, raylı yer yapılamayacak yerlerde yapılabilir aslında. Bayağı bir yol kat eder. Çok hızlı gider. Ama yol yok. Yol yok. Abi bizde ciddi yol yok ha. Araba çok, yol yok abi bizde. Yani tramvayı yapıyorsun, tramvayı yolun içinden götürdüğün zaman sorun çözülmüş olmuyor. Bizde abi mükemmel. Şimdi bak Erdoğan'a çılgın projeci falan derler ama bizim Tunç Soyer reisin yanında yani onun eline su dökemez.
Bak onun eline su dökemez. Çılgın proje dedi mi Tunç Soyer'dir abi. Mesela çıktı billboardlarda şey yazıyor. İşte şu kadar yirmi bilmem ne yedi kilometre şu kadar kilometre bisiklet yolu yaptık. Eyvallah. Şu kadar kilometre bisiklet yolu yaptık dediği, tabii ki bisiklet yolu yaptığı yerlerde var. Hakkını yememek lazım. Ama genel olarak şöyle oluyor. Normal araba yoluna sen bir ok koyuyor böyle. Ondan sonra diyor ki arabayla bisiklet ortaklaşa yol. Mesela yol on kilometre ise o ok işaretini koyuyor. Diyor ki on kilometre bisiklet yolu yaptık. Ya da onu tabii söylediğine dahil ediyor mu bilmiyorum. Hakkını yemeyelim şimdi. Ya da şunu yapıyor. Normal yol gene. Normal yolun yanına mavi şey çekiyor. Mavi boya çekiyor. Diyor ki bisiklet yolu yaptık. Bazen mesela şey yapıyorlardı eskiden. O e, şeylerden koyuyorlardı. Böyle küçük plastik direkler, küçük direkler var ya. Onlardan koyuyorlardı. Arabalar oraya giremiyordu. Ama şu an ondan da yok maalesef. Hani o olsa ona da eyvallah. Maalesef o da yok. Yani bisiklet yolu yaptık. İki nokta üst üste yolun üstüne ok koymak, bisikletle ortaklaşa kullanın arabalar diye. Güzel yollar var. Sasalı yolu var, gidemedik ama. Bir dahaki sefere inş. Can Dinçer, evet. Türkiye'nin acil ihtiyacı hızlı trenle tüm şehirlerin birbirine bağlanması. Evet. İzmir İstanbul yok. <laughs> Her şey var, İzmir İstanbul yok hızlı tren. İzmir İstanbul yok abi. Kafayı yersin. İzmir İstanbul nasıl olmaz ya? İzmir Ankara İstanbul üçgen şeklinde olmak zorunda yani. Değil mi? İzmir Ankara İstanbul üçgen olmak zorunda abi. Böyle bir üçgen olmak zorunda. Çok zor bir şey de değil yani. Dümdüz olacak. Abi Almanya köprümüzü kıskanıyorlar dediler ya. Şu an durum şöyle abi. Almanya köprümüzü kıskanıyorlar demeden önce İzmir İstanbul dokuz saatti. En uca gitmek. Esenler Otogarı'na. Şimdi Almanya'nın kıskandığı köprümüzü yaptık. İzmir İstanbul on saat. Ve çok daha sıkıcı oldu. Eskiden gidiyordum ben otobüste. Şu an gidilmek gitmek işkence. Neden daha sıkıcı oldu? Çünkü mesela altı saatten sonra şeye gidiyorduk. Giriyorduk araba vapuruna. Araba vapuruna giriyorsun. Orada kafeler falan var. Yiyorsun. Veya kendi yiyeceğin varsa yiyorsun. Tuvaleti var geminin. Her şeyini yapıyorsun. Oturuyorsun orada. Hava alıyorsun. Karşıya geçiyor. Ondan sonra biniyorsun, tekrar gidiyorsun. Öyleydi. Ama şimdi hem on saat hem de bir de on saat yoldasın bir de. Bir de o yani. Yani geriye götürmeye başardınız abi. Ulaştırma Bakanlığı ne kadar övünse azdır. Ulaştırma Bakanlığı ne kadar övünse azdır. Geriye götürmeyi başardınız abi. Bir tane şey yolu var. Daha böyle kısa bir yol yapmışlar. Onunla övünüyorlardı. Kısa yol yaptık artık kısa gidebileceksiniz diye. Uçak parası. Otobüse bineceksin ya. Uçak parası abi. Uçaktan böyle bir tık az ama beş saat zaten. Biraz daha para verip uçakla gidebiliyorsun. beş saat mi daha mı fazla? İşte o yaptığın yolun içine tren rayı koyacaksın. Abi neden her şey bak. Neden her şey bu kadar pahalı? Bu kadar yani ayağa kalkıp İstanbul'a gitmek istediğimiz zaman bize kol girmemeli yani. Kol giriyor bize. Biz bunu bu kadar artık kara kara düşünmememiz lazım. Dur bakayım bize kol girecek falan diye. O kadar da abartı olmaması lazım yani.
Uçak ile otobüs parası aynı olan yerler var. Doğru. Bursa'da o kadar metro ve tramvay yapıyorlar ama bizim mahallede hala iki otobüs bir minibüs var. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Ben size ne demiştim? Twitter beyinsiz festivali. Neden? Çünkü insanlar bilerek beyinsiz gibi davranıyorlar. Takipçi kasabilmek için. Makale yazmış adam. Makale ne biliyor musun? Shogun dizisini bilen var mı? Geçen hafta konuşmuştuk. Shogun dizisi. Bizim Samuray Reis'in oynadı. Tabii ki bizim Samuray Reis oynayacak. Bizim Samuray Reis'in başka rolü yok çünkü. Feodal Japonya'yı anlatan bir e, dizi diyebiliyorum ben. Yani o dönemi anlatan, samurayların dönemini anlatan. Adam ciddi ciddi makale yazıyor ve makalede diyor ki sizin dizinizde neden diversity yok? Neden zenci yok? Neden zenci samuray yok? Ve işin ilginç yanı bak. İşin ilginç yanı sizin makaleniz şey sizin dizinizde neden diversity yok? Neden zenci samuray yok dediği için ve insanlar da buna tepki gösterdiği için ünleniyor. Diyorum ya, tweet değil bu, makale. Şey falan yazmış. İşte birinin böyle bir sözü varmış. Her samurayın kanı, kanı siyahtır falan. Orada black blood yani. Kanı siyahtır dediği şey hani gerekirse kötülük yapmayı da, gaddarlık yapmayı da bilmelidir anlamında. İşte bak burada bile söylüyor kanı siyahtır. Buradan da gösteriyor ki işte demek ki siyah samuraylar da var. Afro samurayı seyredip seyredip makale yazmış abi. Bu arada ciddi o dönemde bir iki tane böyle siyah varmış meşhur. Meşhur yani düşün bir tane. O kadar şaşırmış ki Japonlar. İnanamamışlar. Almışlar bunu şeye, şaka yapıyorlar sanmış. Yani birisi böyle üstte kömür sürdü. Kömür sürerek bunu böyle bunları kandırıyor sanmışlar. Banyoya götürüp yıkıyorlarmış, yıkamışlar falan, niye çıkmıyor bunun kömürün şeyi falan diye. O kadar bilmiyorlar yani. Maalesef işte arkadaşlar troll yemi atıyor. Yani basın bu hale geldi biliyor musunuz? Basın birçok site, birçok journalist site bu hale geldi. Öyle beyinsiz bir şey yazalım ki insanlar şey yapsınlar, sinirlensinler, bizi ünlü yapsınlar. Bak ben bile konuşuyorum ama ben ismini vermeyeceğim. Neresi olduğunu.